Efendim, Türkiye'de ünlü olmak zor ve bu ünü uzun yıllar sürdürmek daha zor.
Bir cumartesi gecesi programınızın ikincisiyle yine birlikteyiz. Aşk bu değil, yapma güzel. Sen insanı güldürürsün.
Ayşe Egesoy, emekli albay, şair Salih Kıvanç ve Şeyda Kıvanç'ın iki kızından biri olarak dünyaya geldi. Merzifon'da doğan Egesoy'un babası harp okulunu bitirip topçu subayı olarak orduya katılmış. Ordunun çeşitli kademelerinde komutanlık yaparak emekli olmuş. Babasının vazifesi sebebiyle ilk ve ortaokulu Anadolu'nun çeşitli yerlerinde tamamladı. Sonrasında Çamlıca Kız Lisesi ve Yükseliş Koleji'nde okudu. Asker kızıydı. Haliyle askeri disiplinle büyüdü. Babası yedi kuşak İstanbullu olduğu için evlerinde hep çok güzel Türkçe konuşuluyordu. Çocukken kulaklarına dolan o güzel Türkçe sayesinde bambaşka yerlere gelecekti. Ama yürümesi gereken yollar vardı. Daha ortaokul yıllarında spiker, sunucu olma hayali kuran Egesoy, Aytaç Kardüz, Şengül Kılıç gibi usta isimlerden etkilenmişti. Liseyi bitirdikten sonra T R T'ye daktilo memuru olarak girdi. Çünkü o günlerde T R T'de açık spiker sunucu kadrosu yoktu. O da şansını daktilo bölümünden yana kullandı. on beş gün hızlandırılmış kurslara gidip on parmak daktilo kullanmayı öğrendi. Bunun tek sebebi bir şekilde T R T'ye girip hayallerine yaklaşmaktı. İki yıl kadar bu işte çalıştıktan sonra T R T spikerlik sunuculuk sınavı açtı. Üstelik ilk kez lise mezunlarının sınava katılma hakları olmuştu. on beş bin kişinin girdiği bu sınavda Ayşe Egesoy ilk on beşe girdi. Hem yazılı hem sözlü sınavlardan geçiyorlardı. Devlet Tiyatrosu'nun usta isimleri ve T R T'nin usta spikerleri jüride oluyordu. Sonunda kazanan bu on beş kişi uzun bir eğitimden geçiyordu. Bu eğitimi de başarıyla tamamlayan Ayşe Egesoy bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde resmen T R T sunucusu olmuştu. İlk adresi Mersin Radyosu'ydu. Ankara'ya geldikten sonra çıta biraz yükseldi. Orada klasik müzik programları sunmaya başladı. Bir gün televizyona çıkacağını söylediler. Çok önemli bir program sunacağını sanmıştı ama öyle olmadı. Ufak bir başlangıç yaptı. Anons spikerliği ve birkaç ufak tefek program sundu. O dönemlerde bütün anons spikerleri önemli bir program sunmayı hayal ediyordu. Ayşe Egesoy sonunda istediği yere gelecekti. on yedi yıl boyunca T R T'ye hizmet etti. Kariyeri boyunca Gecemiz, Bir Cumartesi, Daldan Dala, Vizyon, Beşinci Mevsim gibi programlarla evlerimize misafir oldu.
Ekranlarda prompter olmadan ezberden ya da doğaçlama olarak kurduğu kusursuz cümlelerle adeta harikalar yaratıyordu. Devlet ve protokol sunucusu unvanı alan Ayşe Egesoy kırk iki basın ödülüne layık görüldü. İnanılmaz bir şöhrete sahipti. Kamyon şoförleri kamyonlarının arkasına onun posterlerini asıyordu. Maksim'de sahne alması bile isteniyordu. Takvime verdiği röportajda şunları söylemişti. Yüzlerce defa sahne ve film teklifi aldım. Bunlardan biri de Fahrettin Aslan'dan geldi. İster şarkı söylesin, ister şiir okusun ama Maksim gazinolarında şöyle bir salınsın diye bir teklifte bulunmuştu. Yalnızca işimi yapmak istiyordum. O yüzden hiçbir teklifi kabul etmedim. Onun bu şöhreti filmcilerin, ajansların da dikkatinden kaçmamıştı. Reklam ajansları Ayşe Egesoy'un peşindeydi ama Egesoy bu teklifleri de asla kabul etmiyordu. Hakkında çıkan bir haberde şu ifadelere yer verilmişti. Reklam ajansları Ayşe Egesoy'un peşinde. Usta televizyoncunun reklam filmlerinde oynaması için milyonlar teklif ediliyor. Televizyon spikerleri Tuna Huş, Elçin Temel ve Çetin Çeki'den sonra reklamcılar televizyonun güzel spikeri Ayşe Egesoy'un peşine düştü. Eğlence programlarının başarılı sunucusu Ayşe Egesoy önüne konan milyarlara kesinlikle hayır diyor. Egesoy'un reklam ajanslarına benim için tek olay T R T'dir cevabını verdiği bildiriliyor. Evet, onun için sunuculuk her şeyin önündeydi. Hatta sunuculuk meslektir, merdiven değil sözü gazetelerde yer bulmuştu. Bu kadar başarılı olması kolay olmamıştı elbette. Büyük fedakarlıklar yapmıştı. Bloomberg H T'de yayınlanan Doğa Rutkay ile Her Şey Bu Masada adlı programda şunları söylemişti. Aileme çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki aile çok önemli. Benim arkamda durdular, desteklediler. Benim inancım çok önemliydi. Çok zor ve uzun yıllar çalışarak elde ettiğim bu şeyi kaybetmemeliydim. Bunun için de her şeyi yapmalıydım. Her şeyi yaptım. Kendimden ödün verdim. Hiçbir yere çıkmadım. Kendimi bir yere kapattım. Yalnızca dersimi çalıştım. Yıllarca anonsları çalıştım, onları ezberledim. Bütün Türk sanat müziği makamlarını ezberledim. Bütün güfteleri ezberledim. Kimler nerede ne yapmış onları ezberledim. Benim yaşıtlarım oralarda buralarda gezip eğlenirken ben bunların hiçbirini yapmadım. Kendimi olduğu gibi yaşama kapattım. Yalnızca işim ve ben, o kadar. Programlarını şiirlerle süslüyordu Egesoy ama sadece televizyon ekranlarıyla da yetinmedi. Şiir kasetleri de çıkardı. Bir gazete haberinde bu konudan şöyle bahsedilmişti. Ayşe Egesoy, Türk ulusunun da şiiri çok sevdiğine inandığını ve bu yüzden bir şiir kaseti yapmayı düşündüğünü belirterek milletimiz son derece duyguludur. Anonslarımda onlara en kısa yoldan ulaşmanın duygularına hitap etmek olacağını düşünerek programlarımda şiirler okumaya başladım. Bu şiirler öylesine tuttu ki doğrusu ben bile bu kadar beğenileceğini ummuyordum.
Bir sunucu elbette ki şiiri herhangi birinden daha güzel okur. Ben de şiiri güzel okuduğuma inanıyorum ama bu biraz da şiiri gönülden okuduğum için diyor. Muhtemelen Kasım ayı başında Raks firması adına piyasaya çıkacak olan Ayşe Egesoy Saygılarımla adlı şiir kasetinin düzenlemelerini Selim Çaldıran yaptı. Türk motifleriyle oluşan bu şiir kasetinde yeni ve eski şairlerimizden toplam yirmi bir eser yer alıyor. Televizyon kariyeri boyunca sayısız röportaj yaptı Ayşe Egesoy. Siyasilerin hemen hemen hepsiyle röportaj yaptı. Sanat camiasından onlarca isimle söyleşiler gerçekleştirdi. Onun için en zorlayıcı olan Vehbi Koç'la, en unutulmaz olansa Zeki Müren'le yaptığı röportajdı. Hürriyet'e verdiği röportajda şunları söylemişti. O kadar çok insanla röportaj yaptım ki politikacısından spor adamına, film yıldızından televizyoncusuna çok geniş bir yelpaze. Beni en zorlayan rahmetli Vehbi Koç'la yaptığım röportajdı. Evine gitmiştik ama o kadar titiz, o kadar mükemmeliyetçiydi ki elimi kolumu nereye koyacağımı şaşırmıştım. Her şeyin kusursuz olmasını istiyordu. Ne yapacağımızı bilemedik. Bir de Zeki Müren'le ilk röportajı çok heyecanlandırmıştı. Türkçeyi kusursuz konuşan biriyle röportaj yapacaktım. Ben de iyi Türkçe konuşurdum ama yine de karşısına oturunca elim ayağım titremeye başladı. Kameranın ışığı yandı. Yok, başlayamıyorum. Sonunda konuşmaya ilk Zeki Müren başladı. Gazetede yer alan bir haberde Ayşe Egesoy'un özellikleri şöyle anlatılmıştı. Türkiye'nin belki de ilk ve tek protokol sunucusu. Tam on iki Cumhurbaşkanı imzalı plaket ve yazı var. on yedi yıllık meslek hayatında tam kırk iki adet ödül almış. Bunlar çeşitli basın kuruluşlarının, kamu ve özel kurumların verdiği ödüller. Türkiye'nin ilk özel televizyonunun ilk özel eğlence programı olan Bir Cumartesi Eğlencesi sekizinci Rengin sunucusu olmak. Yıllar içinde Ayşe Egesoy'un görünümü de tarzı da değişti. Hürriyet Kelebek'ten Tülay Demir'e verdiği röportajda bu konuyla ilgili şunları söylemişti. Saçlarım hep kısaydı. Nihayet uzattım. O zamanlar daha bir ciddi görünüyordum. Neticede Türkiye'nin en önemli solistleri, iş insanları, devlet adamlarıyla röportajlara gidiyorum. Bir de ben Çamlıca Kız Lisesi'nden sonra Ankara'ya gelip koleji bitirdim. Ardından T R T'ye girdim. Yani çocukken adım attım T R T binasına. Kocaman insanların karşısında lise mezunu, uyduruk bir kız olmazdı. Ona göre saçlarım kesildi, ağır makyajlar yapıldı, tayyörler falan. Ama öyle her etek ceket olmaz. Eteğin boyu diz kapağının altında olacak. Sunum sırasında fazla reaksiyon da göstermeyeceksin.
O zamanlar T R T spikerleri için soba borusu gibi derlerdi. Kamera karşısında mimik yapamazdınız. Fazla güldüm diye iki kere maaşımı kestiler. Halbuki gülmek bile değildi. Anonsum bittikten sonra tebessüm ettim sadece. Bir keresinde de Muazzez Abacı'nın Arı stüdyolarındaki konserini sunuyordum. Hafif yırtmaçlı bir tuvalet giydim diye ikramiyem gitti. Devlet memurusun, o da yasak. Söylediği gibi T R T'de çalıştığı dönemlerde ceza aldığı oluyordu. Güldün diye, ağladın diye ceza veriliyordu. Yıllar önce Hürriyet'ten Pınar Yılmazerler'e verdiği röportajda şu cümlelerle anlatmıştı bu durumu. T R T'de sicili en bozuk kadınım. Dosyamda cezadan başka hiçbir şey yok. Kınama cezası, maaş kesme cezası, uzaklaştırma cezası. Bir kere denedim, onda da neden soba borusu gibi duruyorsun dediler. Güldün, çok süzüldün diye. Şiir okurken gözünüz doluyor. Ona bile ceza, her şeye ceza. bin dokuz yüz doksan bir yılında T R T'den ayrılarak özel televizyon kanallarında program yapmaya başladı. Türkiye'nin ilk özel televizyon kanalı Star açıldı. Ekibiyle birlikte oraya transfer oldu. Ama o devletin gücünü arkasında hissetmekten keyif alan biriydi. Kuralların getirdiği emniyet hissi onu rahatlatıyordu. Özel kanala geçtiği anda ona istediğin gibi giyinebilir, konuşabilir, istediğin takıları takabilir, konukları çağırabilirsin dediler. Bu durumu takvime verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. on yedi yıl T R T'de çalıştım. Elbette sıkıntıları vardı. Çok ceza alan bir sunucu oldum ben. Dosyam cezalarla doludur. Buna rağmen Star T V açıldıktan sonra transfer oldum. Birdenbire özel televizyona geçince arkamdaki gücün bittiğini düşünerek bocaladım. Tabii daha sonra o sisteme ayak uydurdum. Şiir okurken biraz fazla güldüğüm için aldım cezayı. Şiir okurken gözleriniz çok süzülüyor. Eda ile okuyorsunuz dediler. Bir de acil olarak canlı yayına çağırmışlardı. Evden o kadar panikle fırladım ki altımda pantolon, üstümde de bluz vardı ve ben yayına öylece çıkıp durumu kurtardım. Fakat pantolonla yayına girdiğim için kınama cezası aldım. İlginçtir ki Ayşe Egesoy hiç ana haber sunmamıştı. Çünkü ana haber eğitimi almamıştı. Doğa Rutkay'la Her Şey Bu Masada adlı programda bu konuyla ilgili şunları söylemişti. Yıllar sonra özel televizyon kanallarından bana haber spikerliği teklifi de geldi. Ama ben eğitimini almadığım için kabul etmedim. Çok şaşırdılar. Çünkü dediler ki haber spikerliğini artık herkes yapıyor. Şarkıcılar haber spikeri, türkücüler haber spikeri, yoldan geçen çocukları çeviriyorlar haber spikeri. Ama dediğim gibi benim çok saygım var yaptığım işe. Eğitimini almadığım hiçbir şey yapmam ve yapmadım.
Tecrübeli sunucu Ayşe Egesoy uzun bir aradan sonra Osmantan Erkır'ın aracılığıyla Popstar Alaturka yarışmasıyla mesleğine geri döndü. Hürriyet Kelebeğe verdiği röportajda şunları söylemişti. T R T gerçekten nostalji benim için. Çok çarpıcı olduğum yıllardı. Ama şu son birkaç ay neredeyse ona yakın pırıltıyla geçti. Beni en çok şaşırtansa seyircinin hala bıraktığım yerde beni bekliyor olması. Bundan çok mutluluk duydum. Çünkü hafızası zayıf bir toplumuz ve sevdiğimiz şarkıcıyı da sevdiğimiz sunucunun ekrandaki görüntüsünü de kısa sürede unutabiliyoruz. Oysa benim hiçbir şeyimi unutmamışlar. Bu çok ilginç ve heyecan verici. Bir kere beni gerçekten Ayşe Egesoy gibi hatırlıyorlar. Ayşe Egesoy bir marka çünkü. Ekranda duruşu, giydiği kostümler, taktığı takılar, yaptığı makyaj, saçının topuzu, mikrofonu tutuşu, şiiri hafif kırılarak okuması, bütün bunlar Ayşe Egesoy formatıydı. İzleyici bu formatı çok sevmişti. Popstar Alaturka'nın ilk programından sonra benim ve kanalın telefonları kilitlendi. Yapımcıların telefonları susmadı. Teşekkür telefonları aldık. Özel yaşamına değinecek olursak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ali Kemal Egesoy ile evlendi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kemal adını koydukları bir oğulları oldu. Oğlunu dört yaşına kadar Ayşe Egesoy'un annesi büyütmüştü. Bu yüzden oğlu Kemal anneannesini annesi, annesini ise ablası sanıyordu. Annesine uzun bir süre abla demişti. dört beş yaşlarına geldiğinde küçük Kemal annesinin Ayşe Egesoy olduğunu öğrenmişti. Biz de usta televizyoncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.